Merhaba arkadaşlar, Yunus Emre Çiçek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Trail oynayacağız. Bu oyun böyle deneme sürümü. Minecraft'ı denemek isteyenler için oluşturulmuş bir Minecraft oyunu. Ben böyle biraz kasıldım. Daha sonra dedim ki neden video çekmiyorum. <laughs> Böyle biraz kasılmıştım burada. Şurada biraz uğraştım, biraz yandım, az da ölüyordum. Bambu şeyindeydim, biyomundaydım. Böyle şeyler yaptım. Şimdi kova yapmıştım. Onunla su almaya gidiyordum şimdi. Hızlı suyumuzu alalım. Koş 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 koş. Suyumuzu aldık. Şimdi amacımız tepeye çıkmaya çalışmak. Önce crafting table ve ocağı kırayım da lazım olur. Hızlıca çıkalım şuraya. Çık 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 çık. Hoppa. Çıktık. Al. Tamam. Kır. Şurada yeni yaptığım balta vardı. Kır. Tam demirlerimiz olmuş. Ben kömür alacaktım. O yüzden şey yaptım. Şöyle birazcık düz bir yerde şey yapmak istiyorum. Koy. Çık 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 çık. Hayır hayır hayır. Tam çıkmak istiyorum. Ya zor oluyor. Nefret ediyorum. Alamıyorum. He, burasıymış. Heh. Şimdi ben o kadar pro bir işe olmadığım için şöyle nereye koyabilirim? Sadece şuraya koyabiliyor muyum? Yok. Koydum. Zıpla da. Çık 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 çık. Çık, hızlı boğulacağım. Çık. Hızlı. Aa, düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Aa. Olmuyor. Olmuyor. Hızlı. Taşı şuraya koy. Hızlı üzerine çıkabilirsem güzel olacak ama çıkamayacağım galiba. Hayır. Güzel güzel güzel. Çık sadece. Neden bu kadar sorun yaşıyorum? Şimdi de tam altına. Neyse arkadaşlar, ben çıkmaya çalışayım. Benim şükür sabahtan beri uğraşıyorum. Alt tarafı bura. Ay, düşseydim var ya, oyunu silerdim. O kadar uğraştım çıkmak için var ya. Bir de sadece bu kadar çıkmak için uğraştıysak biz bittik. Mavi çiçekleri alayım. Hem en sevdiğim renk hem belki ev yaparsam koyarım.
Şöyle üf, manzaraya bak. Yeni güneş doğuyor. <laughs> Bilerek barışçıl modu aldım çünkü önceki böyle Minecraft videomda olay çıkmıştı geceleyin <laughs> kardeşimle oynarken. Şimdi şöyle bakalım. Alalım baltamızı. Şurada bir sürü mavi çiçek var. Onları toplamak istiyorum ve sizi de kesmek istiyorum. Tamam. Domuz eti haram ama yemek zorundayım. Yaşamam lazım. Aa, karpuz güzel. Biraz canım işi yaparım da yerim. İlk başta buradan giriş yapmaya çalışmıştım. Hızlı karpuzları kes. Neden her seferinde kırdığımızda ya fazla ya az çıkıyor? Bunu anlamış değilim ama. Hızlıca kır. Oy, güzel, fazla çıktı. 64 tane. Tamam, bunları yiye yiye gideriz. Şimdi ben evimi şöyle manzaralı bir yere yapacağım. Şurası güzel gibi. Şimdi gidelim. Aa doğru, ben çiçek toplayacaktım. Topla, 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 topla. Bir sürü toplayacağım. Benim yatak yapmak için yünüm var mı? Aa, 2 tane yün var. Oraya tekrar gitmeyeceğim. Yolun üzerinde bulursam buldum. Bulmazsam bulamadım. Oyuna kalmış artık bu. Anam papağan ama çok fazla yiyor bu. Fıy. Ses çıkartma lan. Hızlıca zıplaya zıplaya. Dom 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 dom. Dop dop. Aa, koyun. Buldum, aferin oyuna. Teşekkür oyun. Papatya. Arkadaşım. Şimdi buraya geldik. Hızlıca çık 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 çık. Buraya köprü yapmak istiyorum. Çünkü evimi tepeye kuracağım ya. Burası neden daha dark gibi, koyu gibi? Neyse. Oyunun sorunu benim değil. Şöyle bakalım, inekler var. Neyse. Kuralım hızlı yolumuzu. Buradan güzel bir yol yapmak istiyorum. Çünkü buradan her seferinde geçeceğim için. Hızlıca şöyle. Tam yolumuz idare eder. Hızlı çık. Tık. Çık çık çık. Ya neden? Neyse, şurayı kıralım artık. Kazalım. Artık çünkü buraya ev yapacağız ya, artık şey olsun ya. Şimdi şöyle manzara güzel yalnız. Üf.
Burayı kesinlikle ev yapılır ha. Hatta şuraya manzara için oturmalık yer de yaparım. Güzel olur. Öncelikle bende toprak var mı? Var. 2 tane. Koyalım. Şurayı düzleştirmek istiyorum çünkü. Topla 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 topla. Hızlı. Bir de ben şeye bakmak istiyorum. Arkeoloji falan gelmişti en son. Belki buraya gelmiştir oyuna da. Bir bakmak istiyorum. Oyundaki her şey gözüküyor mu? Dur biraz demir parçacığı yapayım, belki kullanırım. Hızlı şöyle. Bakalım, yok ya, arkeoloji yok. Arkeoloji. Şöyle hepsini şey yapalım. Tamam, kapat. Şöyle bakalım. Bizim biraz tahta toplamamız lazım yalnız. Önce zemini bir düzleştirelim önce. Hayır ya. Bir an aşağı düşeceğim diye korktum ya. Neyse buraya yapalım evimizi. Tam şu bölge. Küçük bir ev olsun ya. Pek şey istemiyorum. Üf, mükemmelim. Canımı azaltıp suyu koydum. <laughs> Ay. Bize tohum da lazım. O yüzden etrafa su koyup şey yapacağım. Gel koyun buraya, seni kırpacağım. Nerede? Burada. Daha fazla yün vereyim. Ve renkli bir sürü yatak yapacağım. Gel buraya koyun. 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 Heh, aferin. Aferin koçuma. Buraya su koysam güzel tohum verir mi acaba? Orada bir tane tohum var galiba. Sanki tohum vardı orada. Aa, evet tohum var. Geliyorum, bir tohum için kendimi feda ettim resmen. Ben tam bir akıllıyım. Ama zekam geri çalışıyor. Neyse hızlıca. Ay bir an ne ara şey yününüzü şey yaptınız diyecektim. Orada tahtalar var. Onlardan mı yapsam diye pek şey yapamadım ama. Çünkü çoğunlukla bambu ağacından şey yaptığım için. Etrafa her yere su koy. Her yere. Avralara neden yetişmedi?
Hızlı güzel tohumlar falan çıktı. Etrafı temizledik ama tohum çıktı mı sorun orada. Tohum çıktıysa şey olmuştur zaten. Orada bir tane tohum var. Bir tane de bir şey olmaz zaten. Şöyle bambu ağaçları. Bambu ağaçları gelin bakayım. Sizden yapacağım evimi. Karatay. <laughs> Az şey olursa seni alacağım Karatay. Keratay. <laughs> Kerata. Bundan sonra sen keratasın. Hızlı. Tup tup. Bitti. Dur. Tohum geldi de galiba, neyse. Hızlıca. Buradaki arkadaşlar ben hızlı. Arkadaşlar epeyce çalıştım. Böyle bu kadar tahta topladım. Bir stack artı 7 tane. Hızlı mavi yatağımı da yaptım. Hemen hızlı yatalım. Dırırırırırt. Kalktık. Kır. Bu kalsın neyse. Şimdi şöyle önce manzaramıza bakalım. Koyun orada. O koyun da orada. Tamam, her şey yolunda. <laughs> Şimdi öncelikle temellerini yavaştan atalım. O 7 tane şeyi de kullanmak istiyorum. Değiştir. Şununla da şunun yerini değiştir. Şimdi gel buraya, kır. İmdik. Şuradan şuraya kadar bir baraka yapsak. Kaç kişilik kapı olur? Kişiyle dediğim şey. Toprakla şurayı genişletsek. Bence şu olur ya. Bir kat daha genişletelim. Tak. Bir tak. <laughs> Tamam. Temelleri bir de şuradan genişlik şey yaparsak. Biraz geniş olsun çünkü küçük olacak ya. Küçük ama geniş olsun. Şöyle oradan da buraya olsun. Biraz fazla büyük olmasın yani. Şöyle. Tamam, güzel oldu. Şimdi temellerini hızlıdan atalım. Ay, yanlış yere koydum. Neyse. Hızlıca. Sadece bir kat büyük genişlik olsun şey olarak. Kalk. Hızlı. Tahtaların hepsini bozduralım. <laughs> Çoğunu bozduralım. Al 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 al. Fazla şey yapamıyorum nedense. Öyle bir sıkıntı var.
Hızlıca. Dur, ben neden direkt şöyle yapmıyorum? Hızlıca. Ay düştüm. Ödüm koptu bir an. Ben neden bu kadar çok korkuyorum? Benim çok büyük korku sorunum var. Dur aşağıda. Ha. Bir an koyunu köpek san. Ah, tüccar da geldi. Tam oldu. Tüccar her şeyi zümrüte sattığı için onunla hiç uğraşmayacağım. Tamam, koyduk. Sana da koyduk ve koy koy koy. Böyle bir temel attık. Şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Buraya da birkaç merdiven koyarız. Şöyle. Bence güzel oluyor. Dur, girişi var zaten. Şöyle. Hızlıca. Ben burada kaldım. <laughs> Kendime şöyle şey yaptım ya. Hayvanları böyle çitten şey yaparlar ya. Kendime ondan yaptım. İnsan farmı. <laughs> Yalnız gerçek öyle olsa çok güzel olurdu. İnsan farmı. Dınını. Şimdi içini dolduralım. Tak tak tak. Daha kum falan toplayacağız arkadaşlar. Şimdi hayalimdeki evi yapalım. Neyse arkadaşlar, evim böyle oldu. Önünü böyle mavi çiçeklerimle süsledim. Daha sonra böyle içerisini şöyle yaptım. Manzara için büyük camlarımızı da zaten şey yaptım. Şöyle ocağın üstüne falan fazladan kalan halıları koydum. Ve yatağımla uyumlu oldu tabii ki de. Neyse, şöyle geçelim. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.